Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Zula Battle Royale videosu çekiyorum. Arkadaşlar siz bu videoyu izlerken ben Zula Bug videosu çekiyor olacağım. Arkadaşlar eğer bu video son 20 like gelirse arkadaşlar videonun yenisi gelecek. Eğer 30 like gelirse arkadaşlar bu sefer Zula'ya arkadaşlar para yatıracağım ve çok güzel hesap dizeceğiz. Eğer arkadaşlar videoya 50 like gelirse bir kişi arkadaşlar 7 günlük kar 98 göndereceğim. Yok, 7 günlük MPT göndereceğim arkadaşlar. Ya MPT ya kar 98. Ama kanalıma abone olacaksınız, like atacaksınız. Yorumlara da Tarık abone oldum yazacaksınız. Zula'daki takma adınızı yazacaksınız.
Gel buraya gel gel, atlama aşağı gel.
Selamun aleyküm.
Yaşlar
Ne?
kaç yaşındasın sen?
Abi 10 yaşındayım. Abi evet abi sen bir şey diyeceğim.
Vallahi mı?
Küfretme bunu.
Ne oldu, ne diyeceğim?
Küfretme, tamam mı? Abi sen kaç yaşındasın? Abi sana bir şey diyeceğim, küfretme. Abi sen kaç numarasın?
Tamam.
Onu seni takip edeyim.
Ben mor olanım.
No haber. Tamam abi nereye atlayacaksın oraya atlayalım.
Evet, ne haber?
Tamam abi nereye atlayacaksın oraya atlayalım. Hı? Hı.
İşaretledim haritada, oraya atla.
Tamam abi. Abi ben YouTuber'ım, şu anda video çekiyorum. Abi ben şu anda video çekiyorum, YouTuber'ım.
Tamam. Geç buradan karşıya geç.
Ha burada bir sürü adam var. İçmemişler ye.
Ben oyunda yeniyim.
Ben de yeniyim abi. Bizim bütün takım buraya atladı. Ma gibi burada duruyoruz.
Abi buna basılı tutup da konuşma yok mu?
Şeye bas. Neydi o?
Hangi
Caps Lock'a basınca hızlı koşuyoruz.
Yok hayır o değil. Böyle basılı tutup durmadan H'ye basılı tutuyoruz ya. Bu normalde, bunu normalden yapmak yok mu ya? Böyle basacaksın hiç sen artık o tuşa basmayacaksın.
Bilmiyorum, onu ayarlardan bakacağım.
Tamam.
Tepede adamlar var.
Aynen. Bizi kesiyorlar. Ben burada güzel bir tane silah falan bulamadım ya. Sana vereyim mi abi? Ben kötüyüm. Ha?
Ha?
P90 vereyim mi? Ben kötüyüm.
Yok, sen kullan.
Tamam. Tamam abi. Abi senden bug videosu çekelim mi? Ben seni arkadaşlara kaydedeyim. Beraber senden bug videosu çekelim. Olur mu?
Yok.
Ben sabotaj haritasında bir sürü bug biliyorum.
Olur, videoya almazsın o zaman beni.
Tamam. Ha ben birkaç aydır şey yapmıyorum.
Hadi koş koş oyna oyna, ondan sonra konuşuruz. Kişi geliyor.
Tamam. Ben normalde bu oyunu iyi oynuyordum. Artık unuttum.
Düştüm.
Kurtaracağım. Sen abi nerede? Abi kurtaracağım. Nereden kurtar? Abi nereden kurtarılıyor ya?
Ben bilmiyorum nasıl kurtarılıyor.
Ha bir saniye.
Basılı tutacağım, basılı tut.
Tutuyorum. Kurtarıyor mu? Fatih'e ben alıyorum. Fatih'e keşke bana verseydin abi ya. Abi yalnız bir tek ikimiz kaldık, adamlar çok güçlüler. Hepimizi hallettiler, gel kaçalım.
Evet arkadaşlar, şu anda videoyu çekmek için çok zorlanıyorum. Çünkü bir yandan caps lock'a basacağım, bir yandan konuşma tuşuna basacağım. Artık arkadaşlar burada bir videomuzun emeğini verirsiniz.
Bir şey var mı yukarıda?
Yok abi, bana 556 mermi lazım.
Ben
556 normalde kötü bir mermi gerçek hayatta.
aşağıda alana doğru gidelim, alana doğru.
Tamam abi. Ha, bu videoyu artık YouTube'dan izlersin. Kanalımın adı Tarık Saykoğlu. H'ye basıp da konuşuyoruz. H'ye basıp konuşuyoruz.
Sesim geliyor mu?
Mavi olan, mavi olan. Senden bug videosu çekelim mi? Bir el daha atalım. Şu an kayıttayız.
Sesim geliyor mu?
Geliyor, sesin geliyor.
Oğlum korktum ya.
Ne oldu abi ya? Ne oldu ki, neden korktun?
Bir anda çıktın ya karşıma.
Hı. Ha, sıkıştım.
Alan geliyor. Oğlum gidelim.
Abi alan nereden geliyor? Ben şu anda hiçbir şey görmüyorum. Çok kötü oynuyorum. Abi 762 var mı?
Gel gel, sana mavi kutu veriyorum, gel.
Ver. Hadi abi gel gidelim, gel gidelim.
Caps Lock'a bas da koş.
Aynen, ben öyle yapıyorum. Ha, senden bir el daha atalım mı?
Ben öleceğim şimdi ya, dur.
Tamam abi dur, ben sana sağlık malzemesi vereyim mi? Ha, öldü. Ha, ben arkadaş ekle.
Tek başına kaldı. Öldür öldür, boşuna uğraşma, öldür.
Ölmedim, ölmeyeceğim.
Sana girene kadar öleceksin belli. Bir adamlar sıkıyorsa tam oldu. <laughs>
Kendimi patlatacağım. Evet arkadaşlar, bu videonun sonunda artık görüşürüz. Herkese Allah'a emanet olsun. Bay bay.